Masterchef Türkiye'yi özleyenler el kaldırsın. Masterchef Türkiye yeni sezon başlıyor. Masterchef 2025'in ilk fragmanı yayınlandı. Yine evlerimize konuk olacak olan şefler sıcak aile ortamını vurguladıkları fragmanda Danilo'yu yine unutmadılar. Şefin geç kalmasıyla ilgili yine ona takıldılar. Geçen yıl Masterchef 2024 14 Haziran'da başlamıştı. Masterchef 2025'in bu yıl 13 Haziran'da başlayacağını düşünüyoruz. MasterChef'le ilgili güncel bilgilerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.